Kurtuluş Savaşı yoktur diye bir moda başlamış. Öyle bir moda var şimdi.
Birileri böyle söylüyor. Bugün de bir konferansta sordular. Maalesef çok kanatlı bir görüş bu. Tabii tamamen zırva. Herhalde satranç oynadılar üç sene boyu Kurtuluş Savaşı'nı yürütenler.
Tabii o kadar şehit de boşa gitti.
Tamam.
Kim çıkartıyor bu
Çatlak mı
Çıkartıyorlar.
zırvalıkları?
arıyorsunuz?
Böyle tipler var.
Çatlak mı arıyorsunuz?
Mesela şimdi bir kısmı diyor ki bu Mustafa Kemal'in karizması boş iştir diyor. Öyle ciddi bir savaş yok burada diyor falan. İnönü muharebeleri üzerinde çok duruyorlar. Bir ikinci grupta şimdi moda oldu bu Türk milliyetçiliğinin şahlandığı noktalardan biri ya, çılgın Türkler falan yazılıyor. Onun için bunu böyle kolayından götürelim.
Su hocam.
Herhalde diyorum üç sene boyunca satranç oynadı komutanlar.
Evet.
Kurtuluş Savaşı o böyle tabii budalalık faslına giren şeyler bunlar. O savaşın tarihinin üzerinde falan hiç durmaya lüzum yok buna. Aklı başında insanlar ne söyler ne inanır.